Bir dönem yer aldığı filmler ve yaptığı danslarla zirveye çıkan bir ismin huzurevinde son nefesini verişini ve nasıl zorluklar yaşadığını anlatır bu hikaye. Tek isteğim hatırlanmak diyen bir sanatçının nasıl unutulup gittiğinin, yalnız bırakıldığının öyküsü bu.
Öyle hazin durma kız, derdim nedir sorma kız.
Gerçek adıyla Nimet Alpullu bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Mersin'de doğdu. Ailesinin maddi durumunun iyi olması güzel ve mutlu bir çocukluk geçirmesini sağladı. Daha üç dört yaşlarındayken dans edip etrafına neşe saçan bir çocuktu. Boyu yaşıtlarına göre daha kısaydı. Bu da ona ayrı bir sevimlilik katıyordu. Dansa olan yeteneğini fark eden ailesi bale dersleri alması için ona özel bir eğitmen tuttu. Gelecekte milyonları peşinden sürükleyen bir dansçı olacağı o yıllarda belli olmuştu. Dans etmeye başladı mı etrafındaki her şeyi unutur, tabiri yerindeyse top atsalar duymazdı. Yaş aldıkça dansa olan aşkı daha da büyüyor ve gelişiyordu. on on bir yaşlarında katıldığı dans yarışmalarında dereceler alıyor, ailesini gururlandırıyordu. Etrafında onu seven, büyük bir yetenek olduğunu söyleyen yüzlerce insan olsa da onun ünlü olmak gibi bir niyeti yoktu aslında. Ancak her şey o kadar hızlı gelişecekti ki o bile nasıl şöhret olduğunu anlamayacaktı. on iki yaşında bale yaparken bir tesadüf eseri dönemin ünlü gazino sahiplerinden biri tarafından keşfedildi. Daha on iki yaşındayken gazinolarda dans etmeye başladı ve yaptığı danslarla rüştünü kısa sürede ispatladı. Ama oryantal yönü biraz zayıftı. Bu eksik yönünün üzerine giderek bale ve oryantali harmanladı. Balenin akışkanlığı ve zerafeti oryantalin kıvraklığıyla birleşince ortaya muhteşem bir karışım çıktı. bin dokuz yüz kırklı yılların sonlarına doğru ülkenin en ünlü dansözlerinden biri olmuştu. Hatta bin dokuz yüz kırk yedi tarihinde Yara isimli filmde yer aldı. Bu yapımda sadece dans ederek var olmuştu. bin dokuz yüz elli ikide ise Deliler Pansiyonu, Kara Efe, Allah'tan Bul ve Zehir Kaçakçıları gibi filmlerde yine danslarıyla ön planda oldu. Artık hem gazinoların hem de beyaz perdenin ünlü isimlerinden biriydi. Filmlerinde ve sahne şovlarında kendi soyadını kullanıyordu. Ama bu başına büyük bir bela açacaktı. Edirne'nin bir ilçesi olan Alpullu'da Nimet Alp protesto edilmeye başlandı. Alpullu sakinleri Nimet Alpullu yazan tüm afişleri söküp attığı gibi Nimet Alp'in çalıştığı gazinoyu da bastı. Bunlar yetmezmiş gibi ağza alınmayacak küfürler edip tehditler savurdular. Onlara göre Alpullu ilçesinin ismi bir dansözün ismiyle lekelenemezdi. Bu isyan ediş Nimet Alp'i çok üzdü ve Alpullu soyadından istemeyerek de olsa vazgeçmek zorunda kaldı. O da soyadını kısaltarak Alp yaptı ve o günden sonra Nimet Alp olarak anıldı.
Aşıklar dert söylemez, okur Gözlerinden.
Nimet Alp Anadolu turnelerine çıkıyor ve dansıyla Türkiye'nin her bir şehrini adeta coşturuyordu. Şöhreti gittikçe artıyor, iyi paralar kazanıyordu. Onu bir kez izleyen bir daha gözlerini ondan alamıyordu. Şöhretinin arttığı dönemlerde Yeşilçam filmleri de ardı ardına gelmeye başladı. Özellikle Çalsın Sazlar Oynasın Kızlar filmindeki performansıyla büyük alkış aldı. Bu filmde Neriman Köksal'la rekabet içinde olan bir dansöze hayat verdi. Performansıyla dönemin en ünlü ismi Neriman Köksal'ı bile geride bıraktı. Artık o sadece gazinoların değil, Yeşilçam'ın da en güzel dansözlerinden biriydi. bin dokuz yüz elli dört yılında yönetmen koltuğunda Memduh Ün'ün oturduğu Yetim Yavrular filminde rol aldı. Eşref Kolçak ve Muhterem Nur'la birlikte filmin başrollerinden biriydi. bin dokuz yüz elli beş yılında yine Memduh Ün'ün yönetmen koltuğunda oturduğu Öp Babanın Elini filminde oynadı. Nimet Alp'in asıl şöhretini yakaladığı Gecekondu Yosması filmi ise bin dokuz yüz elli altı yılında gösterime girdi. bin dokuz yüz elli dokuz yılında ise Adile Naşit, Saadettin Erbil ve Necdet Tosun'la birlikte Abbas Yolcu isimli filmin kadrosunda yer aldı. Son filmi ise bin dokuz yüz yetmiş iki yılında çekilen Yağma Hasan'ın Böreği isimli film oldu. Bunlar haricinde Yavuz Sultan Selim Ağlıyor, Şaban Çingeneler Arasında, kırk Gün kırk Gece, Hoş Gör Boş Ver Aldırma, Nasrettin Hoca, Bozkurt Obası ve Çeto Salak Milyoner gibi filmlerde yer aldı. İlk başlarda başrole yakın rollerde yer alan Nimet Alp, daha sonra birçok dansözün de başına geldiği gibi vamp kadın rollerinde yer aldı. Sebebi ise dansözlerin toplumun gözündeki imajıydı. Onlar iyi kadın rollerinde ya da masum kız rollerinde olamazlardı. Yaşı ilerledikçe çıktığı gösteri sayısı azalmış, film teklifleri de gelmemeye başlamıştı. ellili yaşlara geldiğinde ise artık dans edecek ne gücü kalmış ne de fiziği buna müsaade etmişti. Artık İstanbul'da olmak gereksizdi onun için. Sanatını icra edemeyecekse burada ne işi vardı? O da her şeyini toplayıp memleketine, Mersin'e yerleşti. Kazandığı paralar hayatını sürdürmeye yeterdi. Çok zengin bir hayat yaşayamasa da idare edebilirdi. ellili ve altmışlı yaşlarını Mersin'de mütevazı bir hayat sürerek geçirdi. Ama yaşı gittikçe hayatta zorlaşıyordu onun için. Onunla ilgilenecek bir çocuğu yoktu ve tek başına bir evde olmak zor gelmişti ona. yetmişli yaşlarında hayatı iyice zorlaşınca kazandıklarının büyük bir kısmını Mezitli ilçesindeki Bahar Yaşlı Bakım Evi'ne vererek buraya yerleşti. Artık o da huzur evinde hayatını sürdüren ünlü isimlerden biri olmuştu. Yıllar ilerledikçe ismi unutuluyor, huzur evinde yalnızlık çekiyordu. Manevi kızı onunla ilgilense de, bakımı iyi olsa da bir dönem milyonların tanıdığı bir isim olup da şimdi hatırlanmamak zor geliyordu ona. En büyük korkusuysa unutulmaktı. Unutulup yapayalnız bu dünyadan göçüp gitmek. Huzur evinde odasının duvarlarını anı dolu fotoğraflarla süsledi Nimet Alp. Geçmiş güzel günleri her zaman hatırladı. Hatırladıkça da biraz daha hüzünlendi. Özellikle yakın dostu Zeki Müren'le olan fotoğrafını yatağının başucundan hiç ayırmadı. Birçok isim gibi o da hayatın karanlık yüzüyle, yani vefasızlıkla tanışmış oldu. Film afişleri ve set fotoğraflarıyla doldurduğu albümüne bakarak eski günleri yad etti gözyaşları eşliğinde. Her şeye rağmen umut doluydu. seksenli yaşlarında olmasına rağmen bir gün eski güzel günler geri gelecek diyordu. Onun tek bir beklentisi, tek bir isteği vardı. O da hatırlanmaktı. Bir sıcak arkadaş selamına, kendisine sevgiyle uzanan bir ele hasretti. Ölmeden önce verdiği bir röportajda unutulmanın verdiği acıyı şöyle anlattı. Zeki Müren, Fikret Hakan, Eşref Kolçak ve Adile Naşit gibi isimlerle filmlerim var. O dönemlerde herkes etrafımdaydı. Binlerce hayranım vardı. Ama şimdi unutulmak, hatırlanmamak çok zoruma gidiyor. Nimet Alp'in eski dostlarından biri de Çolpan İlhan'dı. Halk onu unutmamış ve sevgi gösterisinde bulunmuştu. Birçok ünlü de cenazesine gelmişti. O da belki de Çolpan İlhan'a gösterilen saygının kendisine de gösterilmesini istiyordu. Ve kadim dostu öldükten sonra onun ardından şunları söylemişti. Çolpan İlhan'ın ölümüne çok üzüldüm ama cenazesine başbakanımızın katılmasına çok sevindim. Sanatçıların unutulmaması bizi sevindiriyor. Bizimle ilgilenmelerini, hatırlamalarını ve sadece hatırımızı sormalarını bekliyoruz. Türk sinemasına büyük emeklerim var. Bizimle ilgilenilmesini bekliyorum. Başbakanımızın emektar sanatçıları unutmamasını istiyor, ilgisini bekliyoruz. Kaldığı huzur evinde bazen hüzünlü, bazen neşe dolu günler geçiriyordu. Tarih yirmi iki Mart iki bin on yedi idi. Yine o günlerden bir gündü. Ama Nimet Alp için zaman çoktan dolmuştu. Bir gece uyurken yattığı yataktan düştü. Acilen hastaneye kaldırılsa da kurtarılamadı. Ölüm geldiği zaman bir bahane elbet buluyordu. Bu da nasıl olur deyip şaşırdığımız bahanelerden bir tanesiydi. Yataktan düşüp ölmek kimin aklına gelirdi ki? Nimet Alp'in cenazesi Mersin Erdemli ilçesindeki Alata Mezarlığı'nda toprağa verildi. Ünlü oyuncunun korktuğu başına gelmişti. Cenazesine sanat dünyasından hiç kimse katılmadı. Huzur evinde dostlarının kendisini ziyaret etmesini çok istemiş ama dost dediği kimse gelmemişti. Cenazesi de bundan farklı olmadı. Bir avuç insan tarafından uğurlandı. O büyülü, ışıltılı sanat dünyası ömrünün son yıllarında onu terk etmiş ve yalnızlığa mahkum etmişti. Ömrünün sonbaharını bir dost ziyaretine hasret geçirişiyle, fani dünyanın vefasızlığını dibine kadar yaşayışıyla, ışıltılı neon tabelalı sokaklarda başlayıp huzur evinin karanlık odalarında son bulan hayatıyla bir Nimet Alp geçti bu hayattan.